Doktor Deniz Akpınar, leke mezoterapisi ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Çünkü tam zamanı leke mezoterapisi için Ekim ve Nisan arasında yapılır leke tedavileri. Burada ne yapıyoruz? Belirli ilaçların içeriğini karıştıran bir karışımımız var. O karışımımızı mezoderm tabakasına küçük iğnelerle veriyoruz ve oradaki melanositlerin tekrar eski haline gelmesini sağlıyoruz. Bunu tabii ki tamamıyla doktor yapar ve doktorların da bunun eğitimini alanlar yapıyorlar. Çok ciddi bir iştir. Leke mezoterapisini tedavi için kullanıyoruz. Bunu kullanırken yanlışlıkla yapılan bir harekette o lekelerin çok daha arttığını görebilirsiniz. Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka leke mezoterapisi bir uzman tarafından yapılsın. Bunlar salonlarda, kuaförlerde veya başka yerlerde yapılacak uygulamalar değildir.